Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sınır savaşı yapacağız. Ateş ediyorlar, dikkat. Bu sefer komutan yaralandı, onun için şu anda ben konuşabiliyorum. Ee, biz sınır şu an kendi sınırlarımızı kırdık, öbür sınıra geçtik. Onun için savaş yapıyoruz. Şu an arkadan da tank geliyor. Evet, şu anda herkes ateş ettik. Bayağı bir yaralı var. Geldi. Ben yaralanmadım. Yalan söylemeyin. Evet. Ee, şimdi öbür sınıra geçeceğiz. Fakat bu biraz sıkıntı olabilir. Neyse, sarılara inelim de yeter. Ya! Yatın yere. Veyahut da yatmayın yere. Ateş edin. Birazcık daha ilerleyin. Geçin. Hayır. Şu ezikleri jetlerimizden ezelim. Jet kaldırdılar, ne yapacağız? Doğru, şeyimiz vardı bizim. Tankımız. Ateş! Hayır! Ateş! Evet. Ateş! Aa! Ateş! Evet, biz kazandık. Hadi alanımıza geri gidelim. Hayır, olamaz. Hayır, olamaz, jet geliyor. Saldırın şu it oğlu itlere.